Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fire'den aldığımız avcıları deneyeceğim.
Evet, ilk hangisine başlayalım?
Babı yine böyle çilek.
Chupa Chups. <laughs>
Chupa Chups. Çilek.
Evet, böyle çilekli kremalı bir şey.
Evet.
Bakacağız şimdi. Ambalajı da çok güzel bence, değil mi?
Evet.
Asitli. Ha. Az kalsın taşırıyor. <laughs>
Evet.
Çünkü arabada gelirken çalkalandı ve ağzına kadar dolu arkadaşlar. Şöyle Göktan'a pipetimizi takıyoruz. Rengi de böyle. Tam şeffaf da değil. Ben de bakayım.
Güzel.
Beğendin mi?
Güzel.
Emin misin?
Evet.
Bir tane şeker var böyle çilekli yoğurtlu. Aynı onun tadında, ben de beğendim bunu.
Evet.
Fruit diye benziyor, evet.
Bu da
Bu da Pumpkin Spice.
Pumpkin Spice.
Bal kabaklı yani.
Çileklisi var.
Tarçınlı.
Bir de
İçecek bakacağız.
Bir de çileklisi çikolata var.
Şöyle çalkalayayım. Evet canım, bunun her şeydeni var. Kokla bakalım kokusu. Kokusu çok yok gibi.
Mükemmel. Antep fıstık
Ama Antep fıstığı yok ki bunun içinde.
benziyor.
Nasıl?
Yok. Tadı yok. Bence.
Tarçın tadı geliyor.
Evet. Tarçın tadı geliyor.
Ballı süte tarçın ve bir baharat atılmış gibi bir tadı var.
Evet. Evet.
Çok da kötü değil.
Evet.
İçilir.
Ve kornet.
Evet, bu da dondurmaların altındaki olan çikolata kısmı.
Böyle. Dondurma.
<laughs> Onu yapmışlar.
Evet.
Onu deneyeceğiz şimdi. Dur şöyle açayım ben orasının devamını sen aç.
Evet.
Hı, açılmış zaten. Al bakalım. Hı. Aa, bayağı büyükmüş. Ben daha küçük bekliyordum. Şöyle. Bakalım. Cidden dondurmanın altındaki o kısım gibi içindeki çikolatanın tadı da öyle. Beğendin mi?
Evet.
Ben de beğendim. Hepsine 10 veriyorum.
100.
Sen?
100.
Göktan da 100 verdi. <laughs> Bugün sıfır alan hiçbir şey yok.
Tek brownie.
Evet, tek Antep fıstıklı brownie'yi beğenmedik ve 0 verdik ona.
Bir de neydi?
Neydi?
Babam erikliyi beğenmez.
Evet, onu da beğenmedik. O da 0 yine.
<laughs> Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, like atın, beğenin, bildirimlerinizi açın. Görüşürüz arkadaşlar.
Mesaj olayı geliyor.
Aynen, YouTube'a galiba mesajlaşma gelecekmiş. Bakalım.
Evet. Görüşürüz.